Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün Minecraft Yogbox serisine devam ediyoruz. Bu arada önceki videomda kanalım ilk videosu demişim. Önce bu kanala uzun zamandır video çekmiyorum ve yeni kanal açmayı planlıyordum. Yeni kanal açılmayınca ben bu videoyu yaptım ve boşa gitmesin diye bu kanalıma attım.
I get to build it again?
O yüzden bu hatam video şeyle başlayabilir. Kanalın ilk videosudur falan diye başlayabilir. Onun için sizden üzgünüm arkadaşlar. Şöyle şu köprüyü biraz genişletelim. Neyse arkadaşlar, önceki bölümde şöyle köprümüzü yaptık. Birkaç evimi yaptık karşı taraflara. Zaten gözüküyor. Şimdi ne yapacağız bugün? Bizim builder var. Bayağı da odunumuz var. Şöyle elma yiyelim. Şu kömürlerle şey yapacağım. Şu etleri pişireceğim. Al şunu. Şunu da al. Ve pişsin bunlar. Bu arada bu evlere bakalım. Bunda odun var. Elma. Evet, elmayı aldık. Çok güzel bir şekilde aldık. Sen şimdi evi yapamamışsın. Ne istiyorsun? Bir kömür. Sana çift 64'lük odun veriyor. Tamamdır. Bu evi yapsın. Odun da zaten meşale yapıyor. Kendisi boyutluyor. Ondan sonra neyi yapsın bu? Şeyin yerine yapsın. Bunun evi falan, evi değil de çalışma mekanını yapsın. Burada bizim az taş kazmış galiba. Bakalım bazen şu köşelerde demir unutabiliyor. Burada kömür varmıştır, demir mi? Üstte de su var tabii. Her neyse biz fazla gitmeyelim. Bunların yaptığı şeyde kaybolabiliyoruz. Çık çık çık. Evet. Kocaman da bir adada yaşıyoruz. Bizim köprü de gözüküyor map'te. Ve hala karşıda da bir ada var ama orada şey var. Ne desem işte golem, yani zombilerin, iskeletlerin mekanı var işte. Öyle diyeyim, söyleyemedim bir an. Bu arada bizim bir silahımız yok. Çok güzel.
Biz bu koyunları temizleyelim. Bu arada savunucu da var. Ama savunucu böyle koyun savunucu derken böyle avcı var. Avcı böyle koyun falan kesmiyor ama akşam köyü koruyor. Akşam mesela köye gelen yaratıkları okla yayla avlıyor. Siz ona yay da vermiyorsunuz yani, güzel bir şey bu. Geber, geber. Evet, zırh sadece tahta. Level kasacağım. Level kasacağım şu an arkadaşlar. Evet, başka hayvan var mı bu adada? Ah, bir tane daha koyun var. Ah, ne biçim. Öldün mü? Ölmedin. 3 level, 3 level olduk pardon. Şimdi bizim şimdi kaç işçimiz var? 3 işçimiz vardı. Bu evi saymazsak 3 tane daha iş yeri yapmamız şart. Domuz da keseyim. Şurada inek de varmış. Ah, düştü. Gel. Tamam, güzel. Güzel. Şu ineği de keseyim. Deri işime yarayacak. Deriden ileride balon yapacağım derken. Vay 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 arkadaş. Ben buraya öldürürüm ya. Hadi buraya girmesi kolay da. Ay buraya, pardon, buraya girmesi zor. Çıkması da zor yani. Yaratık vardır burada garantiye bak. Yaratık simgesi var. Hem silahım zırhım da düzgün değil. Kalbim yok. Bir level sonra bir can gelecek. Evet. Şu ördekten alayım. Ördek. Öl. Sen gel. Gel. Bunlar hep kaçıyor ya. İyi kaçıyor bunlar da. Varek. 2 saat koşsan yakalayamazsın bunu. Zor yakalar. Kill him. Yo, ölmedi lan. Ölmedi. Aa, boş ver ya. Bu saatten sonra buraya gelmişken hayvanın XP'sini nasıl alalım? Şöyle bir tane daha elma yiyelim. Evet. Hadi çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Tepedeki Allah. Düştük. Mantar var burada ama. Bir tane daha mantar olsa. Hah, domuz. Yaban domuzu. Yarım. Oh, koyun var. Go.
Şimdi oraya gitme. Oh, al. Oh yes be. 4 kalp var. En az 10-15 kalplik yapayım da. 10-12, 15 kalp yaptım da oldu. Arkadaşlar bayağı bir levelim vardı cidden. Fakat silahlara bastım bütün levellerimi. Şimdi şu elmaları ver bana. Açlıktan ölüyorum. Evet, şimdi fırından şunları alalım. Bunu ekleyelim. Buna bir balta yapalım. Gençler yani oduncu alacaksınız. Oduncu arkadaşlar. Yani oduncu en hızlı şey yapan yani 3-3 odun kesiyor. Bitiyor yani. Apple mı attı bana? Thank you. Apple. Aha demir bu. Abi 11 tane demir bulmuş lan bizim. Zaten madenci iyi arkadaşlar. Yani kazması yani şu madenciye bir kazma veriyorum arkadaşlar. Madenci kazmasını bitiresiye kadar oduncuya neredeyse 3 tane balta veriyorum. Şurada zehirli yaratıklar. Bu sizi zehirliyor. Bu arada biz şu demirler ısınsın bir kılıç mıdır? Ne yapsak? Zırh mı çeksek? Bir altın bu oduncuyu ben yükselteceğim. O garanti işte. Çünkü gold lazım. Gold sayesinde şurada belediye binası var arkadaşlar. Bir dakika çık. Şöyle. Kafa. Hemen şöyle bir elma yiyelim. Evet. İşte. Burada money var bakın. Money. Bu money'i banka, bu arada bunu bayağı bir arttıran çünkü şimdilik money biriksin, para biriksin yani. Para birikti mi yani bir altın bulsun bizim. Biz bir şu madenci yükseltelim. Yaptıralım sonra yükseltelim. Ondan sonra şey olur. Bildiğim gold almaya gider, gold bulmaya gider. Tabi biz buna demir kazma veriyoruz mu? Bak Minecraft'ı unuttum. Tamam, şimdi öncelikle bir demir kazma yapalım. Kazma dermişim. Demir kılıç yapalım. Bir de demir kazma yapalım. Bizim şeyci madenci iki seviye olursa diye. Bir de chest yapalım. Ama büyük chest yapacağım.
Düşük versiyonunda oynuyorum. Yazı bile yazamıyorum şu anda yani. Game mode bile yok. Yani. Game mode bile yok. Yani arkadaşlar bunda hileyle ancak barışçıl alırsın. Şu kulelerden şey alırsın. Bu arada sevmiyorum chest'in bu tarafa doğru bakması ya. Onu hiç sevmiyorum. Böyle odunları şöyle koyalım. Allah. Korktum bir an ya, dibimde ağaç mı büyümüş. Hızlıca bir şu gece oldu. Bunu koy. Bunu koy. Bunu. Bunu koy. Başka. Bunu koy. Tamam, şimdi yatalım. Abi gece oldu zaten. Tamam. Şimdi önce iki tane daha işi olmayan kişi var galiba tahminen. Bizim madenci net pickaxe. Madem öyle sana özel pickaxe'im versek yok. Sana şimdi o golden falan olunca.
I serve with pleasure.
Bu arada ben bunun şey chest yapacağım ya. Kitaplık yapacağım. Kitap yapacağım arkadaşlar. Ve kitaptan da şey yapacağım. Böyle bir chest var. Chest dermişim. Böyle bir crafting table var. Siz böyle koymadan direkt seçiyorsunuz, alıyorsunuz onu. Malzemeniz eksiliyor tabii ki de. Of, elma. Ağacın tepesinde elma var. Hop. O aslanlar. Adayı ele geçirdiler. Bizimkiler bunlarla savaşırsa ölür. Geber, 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 geber. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. XP kasmaya gidiyoruz. Tok. Öldürme lan onu. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. İkinizi birden alırım. İkinizi birden alırım. İkinizi birden alırım. Ölmedi. Ölmedi, beni öldürüyor. 6 level birden olduk. Help me. Of, ölüyorduk ya. Ben biraz maceraya atıldık. Neyse, ada temiz. Adada tehlike yok sen. Sen ne istiyorsun şimdi? Ha, ağaçların büyümesini bekliyor bu, tamam. Sorun yok. Ağaç yok çünkü etrafında. Şimdi biz bunu alalım. Bunu da alalım. Buna gerek yok da.
Şunu şöyle koyalım da. Pek işime yaramayacak. Bunlar büyüsün burada. Hızlı büyüseler iyi olur. Bunlardan şey yapacağım. Kağıt yapacağım da. Aynen kağıt yapacağım. Bize 3 tane kağıttan bu sürüm düşük ya arkadaşlar. 3 tane kağıt. 3 tane altı kağıt koyunca şey oluyor. Böyle tahta merdiven. Buluncuya mı bastık biz? Şunu kır. Biz bunu basacağımızı madenciye basalım. Tam zaten anlamamış bu. Çık evden çık. Aha delirmiş. Yazık ki ya. Yazık. İşimin en zor işi böyle sapıttı mı öldürün arkadaşlar. Hiç acımayın. Öldürün. Deriyi nereden buldun ya? Kasıyor oyun bir de. Bir de alıyor bütün kumlarımı. Topraklarımı. Şöyle. Ha, sonunda sapıtması bitti. Düzgün ol bak. Ne yapıyor bu ya arkadaşlar ya? Hadi bakayım ne yapıyor? Allah düştüm ya. Seni öldüreceğim ya. Hadi bak hiçbir şey almadan çıkıyor gidiyor. Yapmayacağım bir yeri. Aa yapıyor adam. Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar. Şöyle biz demirleri alalım. Buraya 2 tane et koyalım. Şunları biriktirelim. Şunları chest atalım. Şu. Biraz. Şu bize zaten çok taş gerekmiyor. Şunu da koy. Başka bir ara yiyecek depolayayım ben. Çünkü yiyecek sıkıntısı çekersiniz ileride. Ben onun için buradan yiyecek alıyordum bunların şeyinden. Ben öyle bir level kastım ki. Şunları alayım mesela bunlar. Ya zaten bunlar bir şey yapmıyor bunlardan. Şunu da alayım da lazım olur. Şimdi yünleri alayım, koyayım buraya. Şurası Z. Z.
Bu ne ya? Pekala şimdi. Burada normal şöyle şeyler olsun. Tamam mı? Burada doğa. Burada şey olsun yani. Burada şey olsun. Bizim yaptıklarımız. Burada bulduklarımız, kestiklerimiz. Bir yerde yiyecek yeri yapacağım. Bu çiğ falan şeyleri buraya koyacağım. Şimdi burada bulduklarımız çöptür. Burası yaptıklarımız, kullanmadıklarımız. Burası da yemek bölümü. Yapıyor evi zaten. Şöyle şunu da ekeyim. Arkadaşlar. Yaptım mı? Natural. O kristal bulmuş. O kristaller ne işe yarıyorsa böyle yukarıda duran şimşekli bir kara taş oluyor. O taş, o 4 tane kristal istiyor ama ayrı kristal. Chest burada kaldı, her neyse. Olur böyle şeyler. Zamanında köyler bembeyaz olduğu da oldu ama işte bu az bir şey, az bile. Yani öyle laglar bile gördük. Biz neden tahta harcıyorsunuz artık? Şöyle şu kadar koy. Tamam. Biz şimdi yiyecek bölümümüzü şöyle koyalım.
Not good enough, eh?
Bunlar sonra pişiririz. Natural teslim edelim. Al natural. Al. Aldın mı? Aldın mı? Bir dakika. Galiba bunun pickaxe'i mi eksik? Galiba pickaxe'i eksik bunun ya. Ne yapıyorsa. Evet. Pickaxe yapalım. Pickaxe'i yeni mi verdik yoksa pickaxe'i mi kaybetti derseniz, yoksa şeyi mi unuttu? Bir tane daha netçil koyalım. Ha şey. O bağdan yok olmuş galiba. Tamam, coal mines coal. Bu yıl tost yapalım da level 2 olsun. Şunu sene sonra yapacağız. Evleri yapacağız. 2 tane iş yeri yapacağız. Aha, iş üstüne iş var ya. Ben şimdiden ne yapayım? Bir oduncuyla bir şey yapayım yani, bir madenci. Şöyle çift.
Şöyle şuraya çift. Sonra buraya tek. Sonra da buraya 3 yaptı. Dedik galiba taştan falan, demirden, diamond'dan daha fazla veriyor bunları. Şimdi tamam, bu adanın ortası boş oldu. Tam bu noktaya sen bir oduncu olsun, tamam mı? Burası boş kalsın. Buraya bir şey inşa etmeyeyim. Zaten evlerle doluşacak. Tamam mı şimdi?
I
Şöyle.
Not good enough, eh?
serve with pleasure.
Şöyle et yiyelim. Tavuk yiyelim. Pişmiş tavuk.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Şöyle yapalım zaten. Nereye gidersin?
It's your gold.
Sen olacaksın şimdi madenci oldu. Ne şöyle pickaxe, bir de şey yapacağım. Balta. Ne şöyle pickaxe değil yani. Kazmayla kürek yapacağım. Şuradan bir kazma, kürek, balta yapayım da. Şöyle taktikle 1 2 3 2 tek. Evet. Şimdi yatalım. Yat. Yat. Tamam, yattı. Videomuzun kaç dakika olduğuna bakalım arkadaşlar. 20 dakika olmuş arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadarıydı. Yogbox'un devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.